Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft 1.16.5 serisinin devamını çekiyoruz. Derken direkt akşam oldu hava, ben bekleyene kadar. Neyse şuradan bir uyuyalım. Ya da neyse. İyice kararsın hava. Hı. Tamam, şimdi bugün madene gideceğiz. Maden yapacağız. Maden olarak bence şu evin arkası iyi. Şuraya şöyle başlarsak. Benim küreğim var mı? Kürek var. Kürekle alamıyor ya. Acaba tekli mi alsam? Evet arkadaşlar, demir bulduk. Ha, tekrar demir. Ha. Nereye geldik lan? Ha. Ay keltoşlar var. Ama şimdi bir uğur var ya. Oho. En azından XP veriyorlar. Acaba şeyin oraya mı geldik lan? End portalının. Harbi mi lan? Bak ses şuradan geliyor. Üstte mi acaba ya? Ha, kömür.
Sadece bir şey alak. Lan yanına gidelim. <clears throat> Kesin bir şey var burada ha. Lan. Ha geldi. Lan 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 lan. Lan yürüyün gidin lan. Lan. Oh, dünya varmış, tek kalple kurtulduk ya. Neyse, buraya zırh yaptıktan sonra giderik. Şunu buradan çıkak bir. O söyleyecek burada. Allah. Acaba yakınlarda köy var mıdır? Bir köy bulsak onun numara olur da. Daha çok koyun. Ha. Gene 3 tane kesek de ikili yatak yapacaktık. Lan balta kırıldı. Ana. Neyse. Şunları alak da bari.
Heh. Çifte yatak tane. Şimdi 4 tane tuzak kapısı. Pek iyi olmadı gibi de neyse. Tamam. Şurayı kırsak ya neyse. Biz önce şu demirleri ısıtak. İki tane daha fırın yaptım mı? Şöyle. Şöyle. Yarısını alacağım ben. Yarısı buna, yarısı da buna desek. Hızlıca pişirdik de. Şöyle bir kalkan yapalım. Yoksa işimiz fena. Akşam mı oldu lan? Ha, akşam oluyor yine. Bu evde de hiç ışık yok ha. Neyse bir tane yeter. Bir tane de şuraya koysak aslında. Şimdilik ışık. Hayır. 16 tane var. Öncelikle bir demir kazmamızı yapalım. Yani göğüslük yap. Bir tane ben makas yapayım. Ev aksesuarını şey yapmak için. Dur. Neyle yiyorduk lan bunu? Hı. Başka sandıklar da yapalım. Bunun altına şey koymamışız. Ama ben daha şey yapmadım.
Demir balta, bir tane de taş. Lan. Ne olur ne olmaz. Dursun. Şurayı şöyle. Şöyle iyi. Buradan açar orayı. Buradan burayı. Taşlar şöyle. Alta dizelim. Sırasıyla. Başka neyimiz var ki? Başka da bir şey yok. Aslında bir sandık odası yapılır da. Tablo yapmamız için çubuk mu lazımdı? Ha, yün lazımmış. Ben şey öldürdüydüm. Koyun. Yünler nerede lan? Almadım mı yoksa ben, neyse. Şimdi bizim ne kadar odunumuz var şimdi? Hiç yok denebilir. Evet, şimdi baba her yerde zombi dolmuş. Bir şey de çıkmıyor neyse. Anda bunlar çıkıyor. Da sen niye buraya çıkmıyorsun? Sen neyse. Ben şuradan bir ara odunların oraya gideyim. Düşüyor valla.
Neyse, kaldığımız yerden devam edelim. <clears throat> Şu etlerimizi alalım. Tablo yapalım ve ev işi olsun. Şöyle güzel bir tablo. Evet. Manzara resimleri. Yani biz ondan yaptık da habire taklaya geliyoruz biz. Neyse hani küvet gibi oldu da. Şurada şöyle açarsak tamam. Daha ne? Şimdi unutmadan da maya bir çevirek. Çok bile yaptık. Neyse. Hı. Aslında şu madenden yaptığımız şeyleri de şöyle pencerenin önüne koyarsak güzel de olur aslında. He. Şuraya da az bir çiçek toplayak koyak. 10 numara olur. Bir sürü mavi çiçek var burada. Biraz daha kırmızı. Hı.
Orkidelerle yatağı yapacaktık değil mi? Aslında kırmızı yatak daha yakışır da neyse. Hı. Bir ayrı bir hava kattı eve. Şimdi şunları da sobaya verek. Takviye mi? Ha, yine akşam oluyor. <clears throat> İyi, tamam, şimdi şu kırılacak küremize de iki tane şöyle patika yaptık mı 10 numara 5 yıldız oldu bence. Değil mi? Ay, buraya şeyler de gelemez. Çıkamaz işte örümcekler. Şuraya gelse şurada takılacak zaten. Tamam. Bence güzel. Şuradan da ikinci katı çıkarır değil mi? Aslında şimdi de yapılabilir. Biz hep kara zenciyle yapıyor ya. İçimiz dışımız kara zenci oldu. Şimdi hı. Şuraya şöyle yeni bir duvar çekerek iki katlı. Aslında daha değişik bir şey de olabilir de. Harbiden bak. Şuraya şöyle küçük bir yer yapılır. Şuradan başlayınca şuraya şuradan şuraya çitler çekeriz. 10 numara olur şöyle üst katta biraz da şu normal meşe odunu olur. 10 numara olur yani, ne diyeyim. Aslında meşane koyalım. Sen daha koyak. Hı. Tamam. Neyse burada da bitirelim bari. Şunu da yiyelim.
Evimiz şahane şu an yani. İkinci bölümden idare eder. Daha üst kata da çıkacağız zaten. Neyse mi? Lan. Heh. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videonun devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz derim.